Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni Stick War üç videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War üç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden devam biraz anlamsız olur ama devam ediyoruz işte. Ee, devam ediyoruz. Ee, bugün de Stick War üç çekeyim dedim. Aslında bunun sebebi Stick War Legacy çekeceğime neden Stick War üç çekiyorum onu da söyleyeyim. Ee, Stick War Legacy herhalde güncelleme gelmiş, o yüzden yeni görevler gelmedi. dört yüz bir ve dört yüz iki gelmedi. Ee, yeni güncelleme işte bir de hileli oynadığımız için, normal bir sürüm olmadığı için bizimki. Ee, ondan dolayı A P K olduğu için onu ben daha sonra ayarlayacağım. Ee, onun dışında biliyorsunuz arkadaşlar, e, son haftaya girişimizi yaptık. Yani önümüzdeki hafta okulun son haftası. Ee, şöyle bir güzel olay oldu. Ee, bakanlıktan gelen yeni açıklamaya göre dün cuma günü itibaren, ki ben zaten devamsızlığı her türlü kurtarıyorum. Çünkü hani ben, e, belli bir, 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 bir buçuk gün bırakmıştım yani. O bir, bir buçuk yani normalde hani on buçuk devamsızlık yaptığınızda kalıyorsunuz. Benim devamsızlığım sekiz buçuktu yani ona onda olduğum bir şey olmuyordu. Tam onda ya bir buçuklu bir şey bırakmıştım bu hani. E, çünkü şöyle bir olay var. Sonuna kadar, e, ben devamsızlığı kullanma taraftarıyım. Çünkü sonuna kadar kullandığımda bir şey oluyor. Zart diye kalıyorsunuz. En azından, e, siz de liseye geçtiğinizde size tavsiye vereyim. Yani ortaokulda şu anlık öyle bir sıkıntı var yok galiba. Yani ortaokulda serbest galiba, tam bilmiyorum ama liseye geçtiğinizde işinize yarar. E, her zaman devamsızlıktan, yani özürsüz devamsızlık oluyor orada. Özürlü zaten raporlu. Özürsüz devamsızlıktan en azından bir, bir iki gün bırakın. Boşluk bırakın. Ben bir buçuk bırakmıştım işte. Ee, öyle. Ee, dünden itibaren abi, e, hafta, son hafta için, artık dün geçti gerçi de, son hafta boyunca abi hiç devamsızlık yazılmayacağız. O yüzden arkadaşlarla falan buluşacağız. Böyle bir planlarım falan, planlarım falan var işte. Onlarla falan buluşacağız ama tabii yine onda on, on bir civarında yapmayı, e, daha iyi bulurum yani. Çünkü hani öğlene kal-, kalmasını tercih etmem yani arkadaşlarla buluşmaya. Yani sabahtan buluşuyoruz yani on on bir gibi. Onun dışında ee, söylemek istediğim birkaç daha şey var arkadaşlar. Ee, yarın da bu arada canlı yayın yapmayı düşünüyorum. on bin abone özel canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, aklımda bayağı bir fikir var. İşte, e, onu söylemek isteyeceğim şeylerden. Ee, önemlisi bu. Ee, bayağı fikirler var. Ee, işte nasıl diyeyim? İşte korku oyunları olsun, işte, e, normal seriler olsun falan. E, hatta yarınki canlı yayında ya bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum. E, mesela Spiderman Zero o aklıma direkt online oyun olarak, o korku oyunu olarak yani. Korku online oyunu olarak o iş, onu yapmayı düşünüyorum. Onun dışında, e, ya şöyle söyleyeyim, ben açık söyleyeyim birazcık bu aralar moralim bozuktu. Yani zaten genel olarak durumlarda zaten hepimiz böyle şeyiz ama, e, bir moralim bozuktu. Artık hani bir sürü sebep oluyor zaten, okuldan, işte genel durumlardan, işte hayat şartları, işte bu saçmalıklardan falan işte. Ama arkadaşlar son birkaç günü kendimi bir toparladım gibi bir şey oldu. Yani bu on bin abonenin de tabii etkisi var. Bu arada tekrar hepinize çok teşekkür ederim. on bin abone gerçekten hani benim için çok değerli bir sayı. on bin abone abi, on bin abone. Yani on bin kişi senin kanalına abone oluyor. Bu gerçekten benim için değerli bir şey. Ee, Yani çok önemli bir şey. Zaten ben buralara kadar tahmin etmiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, onun dışında ee, biraz moralim bozuktu. İşte arkadaşlarla pek e, çıkmıyorum. Asosyaldim yani. Bu arada arkadaşlarla falan da çıkmaya başladım. İşte or- ortaokulda bizim bir tane ekip vardı. Eski ekibi de topladık e, falan filan. E, bayağı bir şeyler yaptık yani. E, onlar daha ya da yapacağız. Yaptık değil, daha da yapacağız. Aklımızda bir şeyler var. Bu arada high quality açsam ne olur lan? High quality ile oynayalım bakalım. E, bugün işte Stick War çekelim dedik. E, çünkü Stick War Legacy işte dediğim gibi öyle bir şey oldu. Onu ben daha sonra ayarlayacağım. Aslında ana serilerden de çekebilirdim ama neyse artık onu çekeyim dedim. Bu arada e, şu yeni bir şey gelmiş. O ay, şey olarak ay, an, um, online'ını yani bir anda hani anlık oynayan oyuncu sayısını gösteriyor. Bak altı yüz otuz üç diyor. Şöyle geçiş yaptığımızda değişiyor mu ki? Ee, bak üç yüz yetmiş yedi, üç, iki yüz altmış, altı yüz altmış üç falan oğlum konuşmayı unuttum. Neyse. Evet arkadaşlar bir ciddi sohbetiniz. Like atmayı, kanalda servisinizi abone olmayı unutmayın. Bayağı bir fikir var. İşte F N A F çekmeyi düşünüyorum ama F N A F da yemiyor işte ama işte onu artık bir şekilde ayarlayacağız. F N A F'ı da çekmek istiyorum yoksa. Ee, öyle bir şeyler zaten biz çekiyorduk, bıraktık. Öyle bir şeyler, bayağı aklımda bir şeyler var arkadaşlar. Yani gerçekten kendimi toparlamaya çalışacağım. Çünkü ben bir ara harbiden video çekerken bile hani böyle istemeyerek çekiyorum ama artık e, kendim bir toparlanayım bir şey oldu. Harbiden e, üstüne düşmek istiyorum. E, kampanyadan değil de e, zaten burada da zaten bayağı e, şey yapmışım. Buraya da bir ara oynamak istiyorum ama bugün çok oyuncu oynayacağım. Hatta bugün iki iki oynayacağım ben. Hadi bakalım iki iki oynayacağım. Destem de bol olsun anasını satayım. E, bu arada bugünkü video sistemi şöyle olacak. E, normalde e, bu işte bugün işte hafta sonu için çalışmaya da gideceğim. Onun dışında düğünler falan da var. Akşam da düğün var yani. Yani bugün sadece bir videoyla kalabilir. Bu videoyla kalabilir. Belki atabilsem, fırsat bulsam bir videoda atarım ama e, yani onu da söyleyeyim başta, haberiniz olsun. E, hani video bu sadece bununla gel. Bundan sonra bugün başka video gelmeyebilir. E, onda haberiniz olsun. Bu arada oo, profillerimiz ikimiz de aynı. Hadi başlayalım. Şimdi abi e, mantık bu arada ben e, sitle biratları çağırayım. Şöyle madencileri çağırayım. Şimdi bu adam elmas kastığında sadece adama elmas kasıyor. Benim madenim sadece bana kasıyor değil mi? Olay o. Aynen ya. Onu karıştırmayalım. Onlar farklı. Ee, onu da e, aklımızda tutmak gerekiyor. Şimdi abi ben ne yapacağım biliyor musun? Aslında bunu arkadaşlarımızla oynamak lazım. Bak bunu da sizlerle oynamayı düşünüyorum. Mesela bir canlı yayın yaparız. Canlı yayın da ayrı güzel olur derken ne yapıyor? Kaç abi bu ne yapıyor lan? Kılıç lavlı falan ateşli. Ee, gençler buna bir şey yapar mısınız be? Bu geliyor üstüme üstüme ama. Dayı, dayı dur dayı. Ah bana ah, ama oğlum. İşte zeka her yerde kendini gösteriyor kardeşim. İşte güçlü alma bir şey değiştirmiyor. Okçu çağıralım. Ee, mesela canlı yaparız. Sizlerle bir oda oluştururuz. Ee, canlı yayın işte gelenlerle bir maçlar falan atarız. E, takımlar oluştururuz falan. Bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama tabii onda yeri zamanı var ama bu Yaz tatilini yapabilirsek yaparız aslında, niye olmasın yani, olabilir bence. Ee, bu arada benim e, oğlum bizim e, diğer eleman niye hiçbir şeye basmıyor asker yani, sadece madenci basıyor eleman. Aslında da mantıklı. Aa bastı, tamam. Onu da alevliymiş lan bu arada, bayağı iyi. İşte benim okçum bayağı darlasın derken kardeş öyle yapma. Öyle yaparsan üstün üstüne gitme kılıçın. Ha, pa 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 pa. Hadi bakalım. Enerjiyim oğlum bugün. Bugün enerjiyim harbiden hayvan gibi. Yaz benim madencim az be kardeşim ya. Valla. Öl lan sen aradan çık, yürü git lan. Yürü git sen de, çok iyi çok iyi. Abi e, okçumun ölmesini istemem. Hemen ölmesin az. Şimdi benim kaç madenci var? dört tane madenci var. Bir madencim daha olsun abi. Bir madencim daha olsun. Ee, o güzel Spartalı çağırdı derken ananı. Ulan her herkese öldür. Oğlum dur. Dur dur sakin. Okey arkadaşlar tamam. Şu an durumumuz gayet iyi. Saldı. Anam o benim Spartalı değil gerçi de. Tamam tamam. Okey. Ee, şimdi can dolduran herhangi bir ünitem de yok maalesef. O biraz kötü oldu harbiden ya. Vallahi o biraz kötü oldu. Ee, şimdi benim e, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı madencim gelecek. yedinci madenciyi basayım. Onun üstüne. Sparta hatta şu kuleyi şeyi de basayım. Aynen. Yani bence böyle daha hoş olacak. Ee, ne oluyor lan? Ha, tamam. Ben dedim ne oluyor? Ee, abi kıyıcı da basabiliriz. Büyücüleri de basabiliriz de ben bir Spartalı basayım ya. Sparta. Hem bizim de bir Spartalı'mız olsun yani. Yalnız bizim eleman harbiden bir şeyler var yani. Bu arada heykelimiz bizim birleşiyor mu? Nasıl oluyor acaba? İki kişilikte yani heykelin olayı nasıl oluyor acaba? Hani bak. Bunlar benim e, taktığım şeyler değil herhalde. Heykel benimki daha daha farklıydı sanki. Abi Kıyıç'ı e, bir çağırayım. Kıyıç bir gelsin yavaştan. Bir yandan da bir saldırsak mı diyeceğim. Zaten benim sadece iki tane okçum varmış. Bu okçuları da bir e, geri göndereyim. Canları da olsun. Oo, minyon geliyor. E, şimdi adamın okçusu kaldı sadece. Ulan biraz çuvallayabiliriz. Ama bence çuvallamayız. Ben bir tane hemen büyücü basacağım abi. E, iki tane elmas getirebilirsiniz. Hadi. Aynen. O, o gerçi benim madenci. Ulan burada ayırt etmek de ayrı zor ya. Vallahi ayırt etmek ayrı bir zorluk derken. Abi e, saldırsa benim o eleman. Yani bu yandaki arkadaş saldırmıyor ki anasını. Abi okçuların canı biraz olmuş. Neyse onlar da gelsin ya. Onlar da desteğe gelsin derken saldırıyoruz lan. Benim Kıyıç nerede? Kıyıç geldi mi? Ha, geliyor tamam. Kıyıç geliyor abi. Allahu Ekber abi o. Bayağı fena vuruyorlar abi. Yalnız benim arkadaki okçular birazcık G G nop olacak. Derken bir şey olmadı. Tamam. Ee, abi onlar benim Spartalı şey o, o kulenin bir tane daha seviye basacağım. Lan basamıyorum. Bas oğlum şunu. Tamam ya bitirdik gibi ama ulan karşıda güçlü ha. Baksanız abi heykellere falan yani öyle, öyle boru değil eleman yani. Ay abi kaç bence. Bence kaç. Bence kaç. Kaç kaç kaç. Kıyışım ölmediği sürece hiçbir şey olmaz. Tamam lan ne kadar vurdun oğlum.
Oo arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi Spartalı, Spartalı, benden iki Spartalı, adamdan iki Spartalı derken zaten biz bence bu işi hallederiz. Hemen bir kuleyi daha basacağım. Tamam arkadaşlar. Bayağı güçleneceğiz ya. Duruyoruz, bizim eleman da aldı, ben de dalayım dedim ve bayağı güçlüyüz yani. Aslında ben bir tane daha büyücü bassaymışım olurmuş yani de. Ee, neyse artık adam sınırımız doldu abi. Yani bu saatten sonra artık bunları almamız lazım. Bu arada yüksek kalite dediğimizde abi şöyle bir şey oluyormuş. Bak şu an normalde bunlar ok atıyor ya. Alevli değil değil mi? Şöyle yaptığımızda bak şöyle yaptığımızda alevli oluyor. Gördüğünüz gibi. High quality bu işe yarıyor. Yani neyse oyun kastı diyor. E, onu başka zaman açacağız. Bir de ben yüz yirmi haza falan da ayarlamadım telefonu. Yaptığımızda daha iyi olur. Yalnız büyücü gelirse şöyle ne çok sevinirim derken Allah belanı vermeye büyücüyü kendimiz öldürdük salak gibi. Öl lan. Oğlum ölün. Ee, abi Allah. Lan salak gibi arkaya bir atıyor. Ya ne kadar salağım ya. Ulan büyücüm öldü ananı. Ulan büyücüm öldü. Lanet olsun. Öldü. Büyücüm öldü. Olmaz. Abi. Şu madencileri bir öldürürsek yalnız bunlar salak gibi niye bizim üstümüze daldı? Çok merak ediyorum. Tamam tamam aldık arkadaşlar. Oyun biraz kasıyor ama. Ulan yok o benden anam internetten mi o kasma falan değil o. Ne oluyor oğlum, ping var. Oyunda ping oldu. Oğlum elli yedi M S diyor. Eee tamam sıkıntı yok. Neden öyle daha demin yaptı acaba? Neyse. Neyse boş ver. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Abi şu büyücüleri falan öldürsek güzel olabilir aslında. Oğlum sal işte, aldık işte ya. Çok da uzatmana gerek yok yani hani. Bu saatten sonra da zaten çevirmen senin mucize gibi bir şey ve arkadaşlar. Evet iyi maçtı ha. Ağla lan, ben de emoji atacağım. Nasıl atacağım nasıl emoji ben? Ağla oğlum. Hadi bakalım şöyle karışık bir şeyler atalım. Neyse ya. Güzel arkadaşlar, güzel maç yaptık. Ee, bir tane daha maç yapmak ister mi? Yası isterim de. Yani durum bir de tekli mi alsak ağzını kırayım ya. Ya neyse arkadaşlar daha da uzatmayayım. Şimdi e, dükkandan baskı verirler şimdi gel gel diye. Zaten ver de videoya giriyor. Hemen gel diyorlar. O yüzden ben videoyu bitiriyorum. Ben videoyu bitiriyorum. Ana şey olmuş lan dur. üç yüz seksen yedi bak daha demin beş yüz seksen değil de altı yüz yetmiş bir şeydi. Düşmüş. Neyse abi tamam. Benim geldiğimi görünce tabii düştü oradaki oyuncular. Tabii beni gördü mü korkuyorlar. Tabii bunlar hep şakasını ediyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ee, e, şimdi görevlerden iki bin kristal kas. Wow, güzel. Oğlum benim bayağı bir şeyim oldu ya. Bu arada benim harbiden özelleştire gelsem. Ee, heykelden benim durum zaten benim heykelim böyleymiş zaten. Tamam ben daha demin acaba benim heykel, şey nasıl oluyor? Mesela iki kişi girdik. Adamın heykelini gösteriyor, benim heykelimi gösteriyor. Ya da random mu oluyor acaba? Bak daha da benim heykelimi göstermiş mesela. Bu arada abi şurada e, değişik tipler de var biliyor musunuz ya?
Kılıcı güzel görünüyor ama başka mesela e, bunların hepsi elli elmasmış. Aslında şunlardan bir tanesini alabiliriz yani. Niye ol- olmasın ki? Mesela krallığı alabiliriz. Veya abi Marokko'yu alalım. Marokko'nun tipi çok güzel ya. Marokko'yu alacağım arkadaşlar. Marokko'yu olsun. Heh. Lan Marokko çok güzel. En az ya normal heykel ama en azından tipi Marokko ya. Marokko'yu Marokko'yudur. Bu kadar basit yani. Hani çok da ee, kafaya takılacak ben bir şey olduğunu sanmıyorum. Zaten burada ben ok gibi bir şey almışım. Ee, yaz almadım şöyle özel. Oğlum burada ne, ne yani? Bu sahip olunan varsayılan dediği ne oluyor? Bunu anlamadım. Ee, tamam oğlum ya. Zaten her şeyi ben yapmışım şu anda. Yani bir ok mu almamışım galiba. Oku da ee, alalım. Ee, yalnız benim anlamadığım şu on X ile taş arasındaki fark nedir abi? İkisi de aynı gözüküyor burada. Ha, biraz da siyahlı mı oluyor ne yani? Galiba böyle bir şey oluyor. Hadi bunu da kırmızı yapalım ya. Gel kırmızı alalım burada. Ah, çok güzel. Bunun da arkasını kırmızı yaptık. Bayağı yavaş yavaş tehlikeli bir şey yapmaya başladık heykele. En azından e, birazcık bir tipi falan yani en azından bir yani çok basit duracağına arkadaşlar en azından birkaç şey takalım ki e, adam birazcık aa bu iyi falan desin yani. Bilmiyorum ne kadar iyi der yani bizim için ama en azından biraz havalı duruyor. Neyse arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Güzel video olduğunu düşünüyorum. İşte öyle beş bin dokuz yüz seksen iki yani neredeyse altı binde çevrim içi oyuncu varmış. Yani altı bin çevrim içi oyuncu aslında iyi. Yani daha iyi olabilir tabii. Yani bir, en azından bir yirmi otuz bin olsa daha iyi ama iyi abi yani yine yani bu Stick War üç yani sonuçta ya daha yeni sayılır bu oyun yani. Öyle çok iyi ya. Bir iki senelik, üç senelik oyun sonuçta abi. E, tam çıkalı zaten yani biz zaten bu oyunu oynayalı üç sene, iki sene, üç sene falan oluyor ama tam çıkalı bir sene falan oluyor herhalde. Bir iki sene mi oluyor? Bir buçuk sene mi oluyor? Değişik. Öyle bir şey işte galiba. Hikaye modu zaten birkaç ay önce falan geldi. Neyse arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda severseniz, severseniz serisi abone olmayı unutmayın. İşte öyle yeni planlarım var ya, e, aklımda bayağı bir şeyler var. İşte korku oyunlarından yana bir güzel şeylerim var. İşte bu canlı yapacağız. Öyle bir güzel işte sistem var işte. Onun dışında böyle bayağı bir şey var ya. Bir şeyler var aklımda. Yani onları gerçekleştirebilirsem e, güzel şeyler olur gibime geliyor arkadaşlar. E, sizlere falan oyun da oynarız. O bayağı zaten e, benim hani heyecanlandığım şey. Mesela davet ederiz. Herhangi bir oyun mesela Stick War üçte olur. Başka oyun da olur. Online falan oynamak gayet güzel olabilir arkadaşlar. Güzel şeyler yapabiliriz. Neyse o zaman bir dakika görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.